İstesem bu kadar kötü yapamazsın. Ruhi Çenet videoları 54. video. Arkadaşlar 2014 Ruhi'ye hazır mısınız? Cesaretiniz var mı? Hı? Hazır mısınız? Git partiye git. Hazırlayan Ruhi Çenet. <laughs> Buna şaşırmam mı lazım? <laughs> Okey. Aa, konuşmasız. Oğlum korku. Bu ses çok korkunç bu arada. Gerçekten çok korkunç bir melodi bu. Canman. Her bir metrekaresinde ortalama bir yılan bulunan bir... Oo, her yer yılan mı lan? Müzik ne? Crash Bandicoot şey müziği. Endüstri level'ı müziği. Crash Bandicoot. Ne? Ne çizmişler? Grafiti çizmişler. Chat. Niye giremiyorlarmış? Dünyanın sırrı mı var burada? Bu fotoyu kim çekmiş o zaman? <laughs> Bu Kuzey Sentinel Adası'nda dünyanın geliştiğiyle ilgili hiçbir fikri olmayan insanlar yaşıyor değil mi? Çok ilginç. Bak bu. Adamlara ara sıra drone'la falan çekim yapmaya gidiyorlarmış. Beyinleri sıçıyordur o heriflerin. Yazık günah lan. Öyle niye yapıyorsunuz bari? Adam tanrı falan sanıyor onu bir anda. Ve nesillerini anlatıyor bunu 58 sene boyunca. Göklerden bir alet geldi. Bize baktı gitti. Bzzz sesini falan yapıyorlar. Ayine çeviriyorlar. Düşünsene. Hayatında bir daha öyle bir şey görmüyor büyük ihtimalle. 100 yılda bir falan sadece görüyor. Uçan bir şey. Alet de demiyor. Alet diyemez ki ona. Tanrılar geldi falan diyorlardır. Büyük bir hata yani. Bu arada tekneleri falan taş maş atıyorlarmış. Mızrak falan atıyorlarmış galiba. İstemiyorlarmış. Çok garip. Adadaki yaşamın orijinal tek korona olmayan yer orasıdır ha. Evet, çekim yapmaya biri gitmiş de öldürmüşler. Oğlum bu manyaklar hiç şey demiyor mu peki? Burada duruyorlar. Lan bot falan yapmıyorlardır galiba.
Abi selam, bugün Ayçelen'in doğum günü, sen de kutlar mısın?
Çok ilginç.
Bir de Bonnie'yi öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun Ayçelen.
Trouble bana 4 lira attı bunu demiş. 5 liraymış. Doğum kutlu. Nice senelere Ayçelen.
Attack on Titans Gigants Hina dışarıda hiçbir şey yok falan diyorlar böyle bu ada tam o tip onlardan başka insanlar yok sanıyorlar.
Oğlum ama onlar da gerçi evet ya, teknik olarak aynı bu arada. Attack on Titan'da da herkes öldü falan. Oğlum çok fena spoiler ha izlemeyenler. Anime onu çok iyi satıyor ha. 2 sezon. Çok iyi satıyor Attack on Titan. İlk başlarda. Attack on Titan'ı da izleyin yani. İzlersiniz. Qin Shi Huang'ın türbesi. Ne varmış? Bu şey mi? Aa evet. Hepsinin yüzü falan farklıymış. Acaba insanları mı toprağa batırdı öldürdü? Bu çok korkunç ya. Şey falan mı acaba?
Marta Koalası diyor ki düşünsene uzaylılar da bizim hakkımızda böyle düşünüyorlarmış. Bu kerizler kendi sistemleri dışında hiçbir şey bilmiyor.
Bak. Şimdi bilmemekle yok demek farklı ama. Hani bilmiyoruz ama öyle bir şey yok da demiyoruz. Bilmemek değil. Öğrenmemek ayıp. Yes. Büyük ihtimalle izleyen uzaylılar öyle diyorlardı ya. Dalga geçiyorlar. Salaklara bak hala. Hala bilmem ne işte solucan deliği motoru üretici ve zaman mekanda çok hızlı hareket edebilecekleri aleti yapamadılar falan. Ben demin dedim ya. Bu salaklar bot yapamamış mı? Gitmemişler, bakmamışlar. <laughs> Diyorlardır büyük ihtimalle hakkımızda. <laughs> Gerizekalılar hadi abi oraya bile gidemem. Uzaylılar var burada. Bir de evet hala düz dünyacılar var ya, doğru. Bu ne? Burası ne? Oğlum çok ilginç yerler var lan dünyada. Böyle düşününce. Niye gidemiyormuşum peki ben buraya? Classified şeyler mi var? Mezgorye. Rusya'nın 51. bölgesi mi acaba?
Haha bunlar da Kaanflix'in gerçek biri olduğuna inanıyorlar arkadaşlar, gidin ders falan calisin iki tane yeşil uzaylı kartondan Kaanflix'i yönetiyor, siz hal oynayın.
Buna şaşırmadık. Gub gub gub, Kuzey Kore'de yolsuzluk var. Ülkedeki herkes kandırılıyor. Tam o müzik. Müthiş. Fotoğraf çekilmiş de gittik. Bak bu ilginç. Doomsday Bunker varmış ve gerçekten sadece milyarderlerin gidebileceği. 2012 filmindeki gemiler gibi bir şey bu herhalde. Çok tatsız bu. Bu da öyle galiba. Aa yok, burada şeyler falan var galiba. İnsanlar için değil bu sığınak herhalde. Evet.
Abi benim artık son bagisim Cihat'ta olacağım, iyi seyirler Cihat.
Öpüyorum Hamsi, teşekkürler. Dev bir bilgisayar kasası. O adam ne yapıyor? Tohumları mı fırlatıyor? Birincisi 51. bölge olması çok tadımı kaçırdı ya. Çok klişe oldu ya. Çok, evet, çok lame oldu ya. 51. bölge. Ama şimdi şöyle, dünyada herkes bir kere şey yazmıştır. 51. bölgedeki uzaylı videosu falan.
12 Natsuki 12 diyor ki abi 1-2 yıldır seni izliyorum ve her su aldığımda para attığımda mutlu oluyorum.
Popüler ya.
Neden bilmiyorum.
Nasıl bir dolandırıcı?
Beni her zaman gece 2'de güldürdüğün için teş.
Ben nasıl bir zincir kurmuşum? <laughs> Ben nasıl bir zincir kurmuşum? Saadet zinciri kurmuşum gibi hissettim şu an. Sen yeni insanlar katıyorsun. Ürün satıyorsun. Sattığın üründen de bir pay alıyorsun. Her senin altına kattığın, yayına getirdiğin insanlar da abone olunca sana pay geliyor. Böyle altın, elmas, gümüş üye olarak yavaş yavaş yükseliyorsun. Evet, evet. Ve kocaman bir aile kuruyoruz. Hediyeler kazanıyor o kişiler. Sen de. <laughs> Twitch saadet zinciri gibi. <laughs> Avon Flix ya. Hakikaten Avon yapmışız. <laughs> Ne diyordum ben ya? Herkes... Bir tane filmde vardı. 51. bölge 52. bölgeyi gizlemek için yapılmış bir yalan.
Denize Bayram diyor ki selam Kanlitişkum selam Cihat, kaşarlı pide yer misiniz, ayran da var.
Neydiydi o? Yeriz olur.
Bak o fikir... Uzaylı! Uzaylı! Evet, güzeldi. Her zaman works. Gourmet, Noira Sama, Recep İvedik, teşekkür ederim. Kısas Kadir'dir, Jestins, Garamak 61, Emsara, Reinhard van Asteria, İbrahim Bat Sivaslı. Hoş geldin. Oğlum ne oluyor lan? Alo, yeni birileri geldi. Porçay.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.